Deniz'in partisine hoş geldiniz. Vietnam Hoi An'dan selamlar arkadaşlar. Coconut Tree'den. Biz bugün Coconut Gang olarak bir parti vermeye karar verdik. Bunun için kendimize bir ev tuttuk. Bir DJ setup kiraladık. Yemekler yapıyoruz ve birazdan eve gidiyoruz. Haydi başlayalım.
Cuốn ra gì như cái như đi không à.
Hazırlıklar başladı. Spring roll yapıyoruz.
Yet sticky.
Nasıl yapıyoruz? Luna, how can we do this?
Ơi. Yeah, easy.
Pay 5 million and <laughs> let's
Show me. What is this name?
À, bánh tráng.
Bánh tráng.
Ừ.
In English?
Ờ,
Bánh tráng. <laughs> Yani
vegetable.
Vegetable.
yaprak bir şey bu, ıslatılarak yapılıyor.
rice pancake hả?
Rice, pirinçten yapılan bir kağıt gibi bir şey. Islatılınca yumuşuyor.
Can look look bring bring
Bring.
Wait.
bring me too.
Nè nè.
What?
<laughs> Seni seçtim Pikachu.
Team, you need a professional. Easy,
Yes, you're
Professional.
easy.
professional.
Trời ơi là trời, không có bẻ ra, không có tiền.
Slow professional.
Thấy.
No.
<laughs>
Very slow.
Thấy là bị chi?
Then you feel at the
Có bẻ ra.
And <laughs>
end. No,
Bánh nó ráo này nè, nó sẽ bánh này nó
simple.
simple.
Yes.
perfect.
Eve doğru yürümeye başladık. Ben evi görmedim. Çocuklar gördü. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. Kızlar çalışıyor bugün. Onların gelmesi biraz daha geçe kalacak. Ama buluşacağız bir şekilde. Happy Village. Bakalım evimiz nasılmış? Burası wow! Direkt girdik, bir anda şaşırdım, daha gideceğiz gibi geliyordu. Wow! İrem Deniz bunu beğendi. Küçük bir havuzumuz mevcut. Şöyle. Burası mutfağımız. Evet, şunları da bırakalım. Yenileri gelecek. Burası mutfağımız.
I put the beer in the fridge.
Buzdolabımız var, muhteşem. Yemek masası. Bahçenin kendisi. Şurada da bir oturma alanı var. Burada da var genişçe bir alan. Wow, çok sevdim. Arkadaşlar buraya tam olarak 4,5 milyon dong verdik. Yani 7000, 7500 TL gibi bir şey. Aslında evi ben Airbnb'den buldum. Airbnb'de 5 milyon dong gösteriyordu. Fakat eğer Vietnamlıysanız ya da Vietnamlı birini tanıyorsanız onlar hemen evin sahibine bir telefon açıp daha ucuza bu işi halledebiliyorlar. O yüzden 4,5 milyon donga kiraladık.
Böyle bir oturma alanı daha var. Çok sevdim. Çok güzel. Hadi odalara da bakalım. Şimdi şöyle bir oda var. Burası büyükçe de bir odaymış. 11 kişi kalabiliyormuş arkadaşlar burada. Tertemiz de bir ev vallahi. Hadi yan odalara da bakalım. Ben daha oda seçmedim. Çocuklar sabahtan bir uğradı. Ben orada göremedim evi. Diğer odalar şöyle. Neredeyse aynı. Her birinde buzdolabı ve yatak var. <laughs> Aynısından bir sürü var gibi. Vallahi çok güzelmiş ya. Tam parti evi. Müziği saat 10 gibi kapatmamız gerekecek. Yani öyle parti volümünde müziği kapatmamız gerekecek ama vaktimiz var. Parti başlasın. Setup'ım da geldi. <laughs> Gerçek bir parti olacak. Şahane görünüyor. <laughs> Rengarenk. Henüz herkes gelmedi fakat biz başladık. Muzlu tişörtlerimizle. <laughs> You looks amazing. <laughs> Muhteşem görünüyorlar. Cheers. Cheers. And where is Bella? <laughs> All the time we are asking, Bella nerede? Kokonatlarımız geldi. Tabii ki de müzikten duyulmuyor şu an ama bolca kokonat. Ve şurada da bir buz küvetimiz var. Yeni DJ'miz sahnede. O yüzden ben partiye başlayabilirim. Hostellerde öğrendiğim cinsten bir oyun. Arkadaşlar şimdi bu şarkıya klip çekiyoruz. Bu grup bizmişiz. Çünkü çok uygunuz da bunun için. Kızlar yemekleri getirdi ve ortalıktan kayboldu. Yemekler şöyle. Tahminlerimce şu an herkes burada. Ben müzik yaptığım için çekemiyorum şu anda Olanları arkadaşlarıma veriyorum kamerayı. Çeksinler neler oluyor. Deniz'in partisine hoş geldiniz. Ve Galus'la beraber oturuyoruz. Would you like to say something for me?
No, I don't know what to say. We have a beautiful night together. The Coconut Crew with the Banana Party. With beautiful music from DJ Deniz. I'm just listening.
<laughs> Thank you. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Muhteşem bir gündü. Bugünü hatırlayacağım. Gitmek istediğiniz her yerin yakın olması dileğiyle. Çünkü ben kendim için hala aynı şeyi diliyorum. Yeni bir yerde görüşürüz. Hoşçakalın.